Oo. Havada bir balık kokusu alıyorum. Evet arkadaşlar merhaba. Şubat ayının ikinci haftasına geldik. Şununla başlayacağım. İçimden böyle geldi. Atalım bakalım ne olacak. Sonra silikon karidesi devam ederiz. Baskının bu rengi çok güzel. Her rengi ayrı güzel ama bu renk özellikle tam şu anda bulunduğumuz su için ideal arkadaşlar. Hemen onunla şu bulanık suda atışlar yapacağım. Sonrasında silikon karides ve diğer sahtelerle devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bugün aralığın, ne aralığı pardon özür dilerim. Şubat'ın ikinci haftasına girmek üzereyiz. 2024 yılı. Hava çok güzel. Şöyle bir balık avı yapmak istedim. Öğlen saat 2 civarı. Yakınımdaki bir meraya geldim. Daha önce de balık avı yaptığım, balığın olduğunu, olabileceğini bildiğim bir mera burası. Dün fena bir yağmur vardı. Fırtına vardı. Akabinde de sular bulanık. Levrek için ideal. Bana rastgele, size keyifli seyirler arkadaşlar. İnşallah güzel bir şeyler yakalarım. Sizlerle paylaşma şansı bulurum. Hadi bakalım. Bakalım neler yaşayacağız bugün.
Hop, aldım. Of of of. İlk balık. Harika. Bakalım neymiş balığımız. Evet, çupra. Gördüğünüz gibi. Lidaki daha doğrusu arkadaşlar. Bu bir lidaki. Şöyle. Güzel bir lidaki atladı. Hemen birkaç kare fotoğraf alacağım. Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Sonrasında balığı salacağım tabii ki. Küçük bir balık. Oy oy oy, şunun güzelliğine bakın. Ya ilk atışlarda böyle bir güzellikle karşılaşmak harika. Hemen birkaç kare fotoğraf. Sonrasında da kendisini göndereceğim. Ait olduğu yere. Dur dur. Hadi bakalım. Atışlara devam. Vay be, nefis oldu. Mutlaka büyüğü de vardır arkadaşlar. Hadi bir de büyüğü binsin. Bakın çok hafif bir jerk veriyorum ama düz sarım genellikle yeterli oluyor.
Hop, aldım arkadaşlar. Herhalde küçük bir laos. Evet, tahmin ettiğim gibi. O da gitti. Güzel oldu. Gitti de sevindim. Hop, aldım arkadaşlar. Bir tane minnak varmış. Hoppa. Hemen geriye iade. <laughs> Güzelliğe bakın. Hadi bakalım. Brandadan sektirdik, balığı aldık. <laughs> Çok ilginç. Hop, aldım arkadaşlar.
Hop, aldım arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle güzel bir mırmır geliyor. Hadi bakalım. Ah, ispendek. İnanılmaz. Oo, hayvancağızın neredeyse ağzı yırtılmış. Neyse. Hayret. Hadi bakalım hop. Yürü. Kerata seni. Aslında sürpriz değil. Çünkü alır. Alması da gayet normal. Aldım bir tane. Hoppa. Gel bakalım. KAI MR. Shrimp K2 ile arkadaşlar. Renk kodu. Hop, dur bakalım, dur, dur, dur. Onu hemen salacağız ama. Çok güzel asıldı be. Ufacık boyuyla. Dur, dur, düşme. Evet. Harika. Döndürmüş.